Bugün arkadaşım Liva ileyim. Liva.
Evet. Bugün birlikte komik videolar izleyeceğiz.
Aynen. Ama böyle farklı yanında Mert Gültaş olabilir. O yüzden azıcık sesini kıstım. Ama ilk önce şundan başlamak istiyorum.
Evet, çok komik olacağına eminim Elisa.
Aynen. Kesin patlayacak değil mi?
Bence yani çok emin değilim.
Baksana boynuzları. Aynen.
Ee, gülmeye <laughs> çalışıyoruz ama Elisa ile biz başladık gülmeye.
Aynen gülme çalışacağım. Gülme çalışacağım. Bunda ne var? Ben bunu anlamadım.
Evet ya, biraz anlamsız.
Şuna bakalım. <laughs> Tamam, gülmek yok, gülmek yok.
<laughs>
Tamam. Gülmek yok, gülmek yok.
Bu ne? Ben gülmedim Elisa şu an. Bir kere güldüm.
Ben iki. Bak zaten on hakkımız var. Benim üç hakkım gittiyse yedi hakkım kaldı. Senin bir hakkın gittiyse dokuz hakkın kaldı.
Evet.
O yüzden
Elisa bu ne?
e, ne anlamadım ben bunu. Yani ne yaptı?
Ne, şunu açalım Elisa, daha komik gözüküyor.
Onu sonra açalım.
Tamam.
İlk, ilk önce bunu izleyelim. Aa, bir hakkın daha gitti. sekiz tane kaldı. Senin bir hakkın daha gitti. Yedi.
Senin altı.
Benim aynen.
Elisa gülmemeye çalış bak.
Sigara içiyor. Sig
Adam mısın oğlum?
<laughs> Senin bir hakkın daha altı.
Hayır.
Benimkisi beş. <laughs> Gülme gülme Elisa, gülme. Ama hayvanın boğazına götüreceksin yani, yaptığın ayıp yani.
Evet, buna gülmem ben.
Gülme, gülme. Ben bunu biliyorum. Oo, Liva'nın beş.
Ben öyle saymayalım. Bence çünkü çok komik.
<laughs> Ama yani hak, hakkımız azalıyor.
<laughs>
Sonra video biter bak.
Bak kaç, ne kadar kaldı ki zaten bile. Oho Elisa. Elisa'nın suratını görseniz şu an.
Yani Liva. Tuğsan bu videoyu iz, izliyorsa yani. Ben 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 bunu biliyorum konuşan hayvanlarda.
Buna gülmedim ben.
Niye?
Yani.
Çünkü yalan söylüyor. Değil mi? Kandırıyor hayvanı.
Miau.
Aa, ama yazık. Konuk oldu değil mi?
Dur ne yapıyor? He. Aa. Ama yazık yaptı diyeceğim. Bu ne? Aa, aga.
Aa, aga be.
Ay fare var yemiyor onu diyecektim. <laughs> Öldürdü zaten, hayvanın içi geçti. Abi ne yapıyorsun sen?
Kadının saçını yemek <laughs> şu an arkadaşlar.
Bazen ne yapıyor? Ama herhalde ayı. Bu video. Ama arkadaşlar belki şunu da izlemeyebiliriz.
E, o çok şey izlemeyebilir, izleyebiliriz ama çok yani bu bir evet.
Aa ben bunu biliyorum. Konuşan hayvanlarda hırsızlık, hırsızlık ne ya? Hırsızlık yapıyorlardı.
Aa, evet bunu biliyorum ben de.
Bunu bilmiyorum. <laughs>
Neyse bugün bu videonun ikincisi gelir değil mi?
Gelir.
Evet gelir. İşte bu videonun ikincisinde eğer siz
Ama bir şey. Gelir kesin değil mi?
gelir kesin. Tamam arkadaşlar şu an
Yani iki, e, ikincisini yapmaya karar verdik.
kesin gelecek.
Ay, kesin. Şu an bu, ben kesin geleceğini bilmediğim için belki şey yapamayacağımız için biz buna birinci bölüm diyelim değil mi Leva?
Hı hı.
YouTube, YouTube, YouTube. Bu arada ilk başta Mert Gültaş dedim. Mert Gültaş bu videoyu izliyorsa yani like atsın, abone de olsun, bir de zil açsın. Şurada ziller açma yeri var ya Liva.
Hı hı.
Şu var ya. Onu yapsın. Bir de şuradaki like like.
Şey bu arada
Arkadaşlar
e, abone olup like atarsanız daha fazla bölümü gelir. Değil mi?
aynen üçüncüsü gelir, on beşincisi gelir, otuzuncusu gelir.
Yani siz yeter ki isteyin, biz bu videoyu devam ettirelim.
Evet ama
Çok konuştuk Elisa, sus.
ama yorumlar olmadığı için, benim yorumlar kapalı olduğu için yorum yazmayın. Abone olun, ben görüp hemen yaparım zaten.
Bekle. Elisa yeter artık.
Aa ben bunu biliyorum.
Konuştuğumuz yetti ama Elisa yeter. Bu arada arkadaşlar sakız geldi şu an, o yüzden.
<laughs>
Sakızı tanıyorlar değil mi?
Sen çörek diyorsun ona gerçi ama.
<laughs> Evet.
Neyse, özel bilgilerimizi paylaşmak yok. Neyse.
Tamam sus. Şöyle koltuğun üzerine çıkayım da daha rahat göreyim.
Biz şimdi ark arkada ses olsun diye bir şeyler diyelim mi? Neyse.
Ben sesini açayım ya da.
Sesini açmaya karar verdik. <laughs>
Ama bur um,
Elisa bunun gerçekten
ağızdan ağza.
diş mi?
<laughs>
Elisa ya.
Ama arkadaşlar niye ben sesini kısmıştım? Çünkü arada Mert Gültaş'ın sesi çıkmasın diye. Neden? Çünkü belki aralarında Mert Gültaş da çıkabilir diye.
Berk Gültaş.
Göstereyim diyor. Siz şu şu dikdörtgene bakarak izleyin. Bak bu Mert Gültaş. Onu çok seviyorum. Bak o, o ben oğlum diyor. Her neyse siz arkadaşlar ona bakmayın. Arkadaşlar video bitti.
Aa evet pardon bitti.
Yani